Yurdumuzu tanıyalım. Bu seyahatimizi Çukurova'ya yapacağız. Çukurova'da Adana, Mersin ve Hatay vilayetlerimiz vardır. 179.963 kilometre karelik yüz ölçümü ve 1.371.148 nüfusu olan bu vatan parçasını beraberce ziyaret edelim. Orta Anadolu'dan Çukurova'ya inmek isteyen yolcu Torosları aşar. Toroslar çamlar ve şahikalar meşeridir. En yüksek tepesi 3734 metredir. Her çam ormanı bir zirvede nihayet bulur, her zirve bir çam ormanı taşır. Gülek Boğazı civarında Bürücek Yaylası bulunur. Bir İsviçre köyünden çok güzel olan yayla Adana'nın sayfiyesidir. Şimdi Adana'dayız. Türkiye'nin en modern adliye saraylarından biri. Bu cadde bizi Emlak Kredi Bankası'nın vücuda getirdiği modern sitelerden birine götürür. Adana renk ve çiçek memleketidir. Her evin bahçesini limon, portakal, greyfurt ve muz ağaçları süsler. İşte öğretmen evleri. Sümerbank işçi evleri de Adana'nın yeni bir mahallesini teşkil etmektedir. Dev kaktüsler Adana'nın manzarasına bambaşka bir güzellik ekler.
Evvelce mukadderatını kara sapana ve kanıya bağlamış olan Türk çiftçisine, dünyanın ileri memleketlerinde kullanılan ziraat makinaları ve aletleri en müsait şartlarla temin edilmiştir. Burada Çukurovalıları en modern makinalarla verimli topraklarında yetişen ekinleri hasat ederken görüyoruz. Birkaç sene evvel yurdumuzda 14.255 kilometre karelik araziye hububat ekilirken, şimdi bu miktar 20.818 hektara çıkmıştır. Çukurova köylülerinin en büyük meşgalelerinden biri, mevsiminde pamuk tarlalarında çalışmaktır. Limon, portakal, mandalina ve turunç yanında pamuk, bu mıntıkanın istihsal ettiği en mühim mahsuldür. Çalışkan Çukurovalılar bu mübarek topraklara döktükleri emeğin semeresini kat kat almaktadırlar. Türkiye'nin 1950 yılına kadar pamuk istihsali 78 bin tonu geçmezken, bugün yıllık pamuk istihsali 165 bin tonu aşmıştır. Adana yavaş yavaş Türkiye'nin dokuma endüstrisi merkezi olmaktadır. İşte tamamen hususi teşebbüs tarafından kurulmuş bulunan Adana Bossa Pamuklu Fabrikası. 2100 işçi, 15.292 iyi, 450 dokuma tezgahı ile yılda 3 milyon 300 bin kilo ham pamuktan 21 milyon 450 bin metre pamuklu dokunur. Son 1-2 senede bu fabrika gibi 10 fabrika Çukurova'da kurulmuş bulunmaktadır. Adana'nın can damarı olan Seyhan Nehri üzerinde mükemmel bir baraj kurulmuştur. İşletmeye açılmış olan bu barajın inşa safhalarını görmekteyiz. Senede 7,5 milyon lira zarara sebep olan Seyhan taşmalarını önleyecek baraj, nehri disiplin altına almış ve Çukurova'yı saadete kavuşturmuştur.
Görülen saha suni olarak elde edilecek büyük göl sahasıdır. Burası toplama sularına tahsis edileceği için kazılmaktadır. Bir müddet sonra bütün bu sahayı su kaplayacaktır. Barajda birikecek su kuvvetinden yalnız sulamada değil, aynı zamanda elektrik elde etmekte de faydalanılacaktır. Elektrik santral binası ve tesisleri de baraj inşaatıyla muazi olarak ikmal olunmaktadır. Santralın yıllık istihsali 284 milyon kilowatt saattir. Bu milyonluk kilowatt, medeniyet abideleri gibi kaktüsler üzerinde yükselen elektrik direkleriyle taşınacaktır. Seyhan Barajı işletmeye açılmış olduğundan sulamayı da temin ederek yılda 75 milyon liralık hasılat artışını sağlayacaktır. Barajın mevcudiyeti Adana'ya bir sahil şehri dekoru vermiştir. Barajdan 5 kilometre aşağıda inşa edilmiş olan regülatörün vazifesi, Seyhan Nehri'nin sularını sağ ve sol sahilde açılmış olan kanallara sevk etmektir. Adana'nın en hoş mesire yerlerinden birini teşkil eden bu regülatör, suyu 30 rakımına kadar kabartır. Çukurova'ya dağılan kanallar buranın iklimini değiştirecektir. Adana'nın çiçekli, limonlu ve portakallı evlerini bırakıp, bu bölgenin imarında büyük rolü olacak olan çimento fabrikası inşaatına bir göz atalım.
Şimdi dört yoldayız. Dört yol Çukurova ile Amanas Dağları arasındaki hududu teşkil eder ve portakalları ile meşhurdur. Ziraat Vekaleti'nin kurmuş olduğu ıslah istasyonu ve fidanlıklarda zeytin, narenciye ve asma fideleri yetiştirilip halka dağıtılır. Şimdi de İskenderun yolu üzerindeyiz. İskenderun'a yaklaştıkça yolun iki tarafını çeviren okaliptüs ağaçları bu diyarın hususiyetlerinden birini teşkil eder. İskenderun, okaliptüs ve palmiyeler şehridir. Geniş asfalt caddelerin sağında solunda hurma ağaçları sıralanır. İri karidesleri, nefis barbunya balıkları bu şehrin nadide deniz mahsullerindendir.